Bir sürü sıkıntılı, yani borçla ilgili sıkıntılı durumlar oluşmuştur. Ve bunlar artık öyle bir hale gelmiştir ki tabii çevreniz de buna katkıda bulunmuştur büyük ihtimal. Bu sizin artık bilinçaltınıza geçmiş. Ben borçtan kurtulamıyorum. Ne yaparsam yapayım gırtlağıma kadar borç içindeyim. Çevreniz de tabii bunu onaylıyor, aynı şekilde söylüyor. Ve bu otonom sisteme kayıtlı olduğu için bütün hücrelerinizden de aynı yayını yapıyorsunuz. Ve hayatınızın içinde bütün tavırlarınız, davranışlarınız ve düşünceleriniz borçtan kurtulamam otonom sistemine kaydolmuş ve hücre yapınıza kadar bu kaydolmuş durumda şu anda. Ha, yapmanız gereken ne? Bundan kurtulmak. Tabii soracaksınız, bundan nasıl kurtulacağım? Bu borç tutumunun yerine borçsuz, aslında borçsuz da bir olumsuz kelimedir. Oturun şöyle. Boşluğa bakın. Para var mı? Alacak var mı? Verecek var mı? Hiçbir şey yok. Bakın boşlukta hiçbir şey yok. Ama kafanıza döndüğünüzde zihninizde bir sürü alacak, verecek, yarın biri arayacak, o olursa, bu gelirse, rezil olursam, aileme karşı rezil olursam, esnafa karşı rezil olursam vesaire vesaire. Siz bunları sürekli kafanızda, düşüncenizde sürekli döndürüyorsunuz. Aslında ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunları düşündükçe yayın yapıyorsunuz. Ben bunları yaşamak istiyorum. Komşuma rezil olmak istiyorum. Etrafıma rezil olmak istiyorum. Esnafa rezil olmak istiyorum. İcra gelsin istiyorum demek istiyorsunuz. Yani beyin doğruyla yanlış ayırt edemez. Siz bunları söylerken bile bunları yap diyorsunuz. Ne oluyor? Otonom sisteme bu kaydoluyor. Bütün hücre yapınızdan bunu yayınlıyorsunuz. Ve alacağınızı alamıyorsunuz. Yani bugüne kadar adam herkese düzgün ödeme yapmıştır. Sizin ödemenizde der ki ya para yok, haftaya vereyim, öbür gün vereyim, bir ay sonra vereyim. Hep böyle enteresan ilginçlikler karşınıza çıkar. Ve de siz bu, bundan kaynaklı ödeyemezsiniz borçlarınızı ve sıkıntılar yaşarsınız. Bunu değiştirdiğinizde şöyle yapın. Dediğim gibi sakin gidin, biraz ara verin. Kendinize bir zaman ayırın. Eminim kendinize hiç zaman ayırmıyorsunuz. Yani ayırdığınız zamanlarda da hep düşüncelerle boğuşuyorsunuz. Bir zaman ayırın. Şunu düşünün. Hayalinizde canlandırın. İş, iş yerinize gidiyorsunuz. Her şey mükemmel. Yani bu sahneyi, bu görüntüleri canlandırın. Açıyorsunuz dükkanınızı. Çayınızı içiyorsunuz, kahvenizi içiyorsunuz. Müşteriler geliyor. Alışveriş oluyor, hareket oluyor. Paralar geliyor. O kadar çok para ki bunu rakam koymayın burada. O kadar çok para ki paraları sayarken düşünün kendinizi. Alın onları, desteleyin, kasanıza koyun, çekmecenize koyun. Hatta ödemeleriniz işte ayın üç, otuzundaysa siz bakın ya erken para geldi, on beşinde bunu ödeyelim. Bunların hayallerini kurun.
Nereden geleceği konusunda bir hesap yapmayın. Yani orada da hata yapılıyor. Ya işte şu işi alırsam, şu kadar para gelirse bunu halledersem feraha çıkacağım, refaha çıkacağım, şu olacak. Hayır, bu, bu tarihleri vesaireleri koymayın. Sadece alın paraları sayın, borçlarınızı ödediğiniz, kime borçluysanız onları görün. Onlara söyleyeceğiniz yalanları ya da ertelemek için bahaneleri düşüneceğinize onlarla güle oynaya, neşeli bir şekilde borcunuzu ödediğinizi, helalleştiğinizi görün. Paranızın arttığını görün. Onlarla bir ev mi alacaksınız, araba mı alacaksınız, yeni yatırımlar mı yapacaksınız, bunları görün. İnanın bakın, anında her şeyiniz değişecek. Olumsuz değil, olmuşu düşünün. Yani olmasını istediğiniz şeyi düşünün. Bunu sürekli yapın ama her boş vaktinizde, ya boş işlerle uğraşacağınıza gidin bunları yapın. Ya bir dakikada olsa yapın, bir saatte olsa yapın, fark etmez. Yolda yürürken yapın, araba kullanırken yapın. Sıkıntı yaşamak yerine en azından içiniz huzur dolar. Ve içinizdeki o huzur hücre yapınızdan dışarıya yansır. İlişkileriniz de düzelir. Ailenizle ilişkiniz düzelir. Herkesle ilişkiniz düzelir. Rahatlarsınız. Evet.
Okuyayım bir saniye. Ferhat e, Karaca, din değiştirmedim, dinden çıktım ve başka dine inanmıyorum.
Soru sormuyor. Kendi yaptığını anlatıyor. Benim de aslında daha sözüm bitmemişti. Soru geldiği için ara verdim. Tanrı kelimesini anlatıyordum. İnsanlık, yani şu an insan bedeninde olan varlık, yani bizler aslında hepimiz eşitiz. Ve hepimiz yaratıcı gücün, özün, dedik ya az önce, Tanrı demiyoruz artık, öz. Çünkü Tanrı kelimesi biraz anlamın dışına kaymış durumda. Öz, potansiyel olarak her şeyin içinde mevcut olan güç. Ve öz bizlere kendi potansiyelini özgürce kullanabilme yetkisini ve iradesini vermiş durumda. Ve insanlık bundan binlerce, on binlerce yıl önce bu yetiyi kullanabilen, ölümsüz, istediğini istediği anda var edebilen bir varlıktı. Niye bu hale geldi? Neden şu anda kendini etten, kemikten, güçsüz, zayıf bir varlık halinde düşünüyor? Neden Tanrı'yı kendinden ayrı, onu cezalandıran, onu cehennemde yakan, onu çarmıha geren vesaire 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 bir sürü yapıştırmalar, yakıştırmalarla onu öteliyor. Halbuki Tanrı uzakta değil. Bizden çok ötede, çok büyük ya da dışarıda değil. Bakın biz bunu böyle yaptığımız zaman bile eğer dinde geçen tabirle baktığımızda biz ona şirk koşmuş oluyoruz. Tanrı orada, biz burada. Biz Tanrı'dan ayrı olamayız ki. Diyor ki size kendimden üfledim. Nefes. Nefes alıyoruz. Nefes de Tanrı.
Bedenimiz de Tanrı. Şu çıkan sesimiz de Tanrı. Her şey Tanrı. Yediğimiz yemekten tutun, gördüğümüz bütün nesnelere, hissettiğimiz her duyguya kadar Tanrı. Bize özgürce bunu kullanma yetkisini vermiş. Ve özgürce bunu veren o yüce güç ya da öz kaynak neden bizi cezalandırsın? Neden ondan korkalım? Onun amacı tamamen şuydu: bilinmeyeni bilinir kılmak. Olmayan, yaşanılmamış sınırsız sayıda kombinasyonu deneyimleyip bunları bilince dönüştürmek. Ve bizler vasıtasıyla, çiçek vasıtasıyla, şu, biz derken şu beden olarak aslında biz kendimiz ona bağlı olduğumuz için onun bir damarı gibi düşünün. Ya benim kolumdaki damarı benden ayrı düşünebilir misiniz? Bu kol Aşkın'ın değil, bu Mahmut'un kolu diyebilir misiniz? Biz de aynen bunu yapıyoruz. Kendimizi ondan ayrı görüyoruz. Ya da kulağımız ya da ayağımız. Bakın hepsi farklı isimlerde ama hepsinin toplamı Aşkın diye bir kimlik oluşturulmuş. Ona bir de isim takılmış. Aşkın deniyor. Ona da Mahmut deniyor. Öbürüne Abdullah deniliyor. Bu kavramı oturtmamız gerekiyor. Bunu oturttuğumuz zaman öz potansiyel olarak her şeyi bize sunmuş. Ve biz dediğim gibi yüz binlerce yıldır, hatta daha öncesine dayanan zamanlarda bunu yapabilen varlıklardık. Bunu nasıl unuttuk? Zaman içinde yaratımlar yapıyordu insan. Çiçek yapıyordu. Bu dünya zannediyor musunuz ki bir anda oldu? Çiçek, böcek, gördüğünüz her şeyi o bize yaratım iradesi veren özün yetkisiyle biz, bizler yarattık. Ama ne oldu biliyor musunuz? Biz yaratırken aslında hepimiz eşitken, onun tadını çıkarırken ve şimdi de olduğu gibi onun tadını, duygusunu yaşayıp bilince dönüştürürken insanların birbiri arasında rekabetler oluştu. Farklılık olduğu için, anlayış farklılığı olduğu için farklı renkler, farklı büyüklükler, değişikler. Yani milyonlarca çiçek var bakın, milyonlarca kelebek var, milyonlarca bitki türü var. Hepsi farklı. Rekabetten kaynaklı birbirini geçme, birbirini geçme, öne geçme ve hırs ve kaybetme korkusu. Kaybetme korkusundan sonra birbirlerinin yaratımlarının birbirlerine olan zararları. Yani nedir? Bir yaratıcı özden aldığı irade